Herkese merhaba. Oruçluyken gün boyunca kendinizi enerjik ve tok hissetmek istiyorsanız mutlaka sahura kalkmalısınız. Sahurda sindirimi kolay, enerjisi yüksek, posalı ve proteinli besinler tercih edin. Sizlere sahurda mutlaka tüketmeniz gereken ve sizi tok tutacak 3 favori süt ürünümden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki yoğurt. Tam yağlı yoğurt iyi bir protein, yağ, kalsiyum ve B vitaminleri kaynağıdır. Sindirim sisteminizde oluşabilecek hazımsızlık ve şişkinlik gibi şikayetlerinizin giderilmesine yardımcı olur. Sahurda bir kase yoğurt tüketebilirsiniz. İkinci favori besinim ise süt. Çok iyi bildiğimiz gibi insan yaşamında zengin besin içeriğine sahip bir besin süt. İyi bir kalsiyum kaynağı, bununla beraber hem protein hem yağlar hem de vitamin ve mineraller bakımından çok zengin. İçerdiği proteinler ve yağlar sayesinde gün boyu tok kalmanıza yardımcı olurken artan sıvı ihtiyacınızın karşılanmasını da destekleyecektir. Üçüncü favori besinim ise peynir. Peynir sahur sofralarımızın vazgeçilmez lezzeti. İyi bir kalsiyum, fosfor, D vitamini ve çinko kaynağı. Bununla beraber iyi de bir protein kaynağıdır. Proteinler vücudumuzun yapı taşlarıdırlar. Büyüme ve gelişme, vücut sıvı dengesinin sağlanması, bağışıklık sistemi ve kemik gelişimi için olmazsa olmazdır. Ayrıca proteinli besinler tokluk süresini uzatacağı için mutlaka sahurda yer verilmelidir. Özellikle sahurda süzme ve kaşar peynir çeşitlerini tüketmenizi öneririm. Herkese iyi Ramazanlar.